Huzura Doğru. Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, elbise üzerinde veya işte namaz kılıyoruz seccade üzerinde veya cebimizde taşıdığımız mendil diyelim. Bunun üzerinde veya bunun gibi şeyler, cepte taşınabilen şeyler. Bunlarda resim olmasının dinen bir mahsuru var mı? Ve hasreten de canlı cansız resimlerinden ayrı ayrı söylerseniz memnun oluruz. Çünkü onu sormak istiyorum. Mesela seccadede adam Kabe resmi yapmış. O da bir resim. Canlı resmi değil ama Kabe'nin onun üzerinde mesela namaz kılınır mı? O iyi bir şey yapmış gibi zannediyor kendini ama.
Mustafa Bey, ehl-i sünnet alimleri hepsini yazmışlar ve bildirmişler. Ölçüleri de bildirmişler. Yani yeniden bir şey, aa bak böyle bir şey çıktı falan. Hepsinin cevabı var. Yeter ki sen onların kitaplarını oku. Hepsinin cevabını vermişler. Şimdi dört mezhepte mütehassıs olan Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri var. Bize yakın zamanda yaşamış. Hatta bu tam İlmi Hadis Tevhidi kitabını hazırlayan zatın hocası. Yani Hüseyin Hilmi Efendi'nin de hocasıdır. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri. Bu zat buyuruyor ki, üzerinde canlı resmi bulunan mendil. Yani insan veya hayvan resmi bulunan mendil. Para gibi şeyleri kullanmak caizdir. Zira böyle şeyler muhandırlar. Muhakkardırlar. Muhterem değildirler. Yani genellikle mesela mendil, para cebinde olur. Bunlara aşağılık olarak bakıyorsun. Burnunu siliyorsun mendile, değil mi? Hani muhakkardır diyor, hakaret edilecek yerde kullanıyorsun onu. Öbürsünü cebinde kullanıyorsun, yere de atabiliyorsun. Ve buralarda aynı şekilde canlı resminin bulunmasının bir mahsur olmaz. Canlı resminin bulunmasının herhangi bir mahsur olmaz. El Fıkh alel Mezahibil Erba'da da böyle yazmakta. İbn Hacer Hitemi Mekki Hazretleri fetvasında buyuruyor ki mendil gibi, para gibi şeyler üzerinde canlı resmi bulunmasının zararı yoktur. Çünkü canlı resmini hürmet olunan yerlerde kullanmak caiz değildir. Hürmet edilmeyen şeyler üzerinde caizdir. Yani burada daha açık net bir şekilde ifade edilmiş. Evet. Yani Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin buyurduğunu daha açıklamış.
Evet, açıklama.
Anlaşılmayacak bir taraf kalmamış. Şimdi burada bir ifade geçiyor. Hürmet edilmeyecek şeylerde. Mesela diyelim ki siz bir misal verdiniz. Yani ağaç, cansız diye nitelendirdiğimiz nebatat. Ya onların resimleri, efendim göl, deniz, dağ, bulut, gökyüzü, manzara.
Manzara resimleri.
Bunlar men edilmemiş. Bunlar mesela böyle resimler, diyelim ki evde böyle bir tablo var, manzara resmi ama canlı resmi yok. Kuş, hayvanat dediğimiz onlardan hiçbirisi yok. Böyle bir manzara resmi var. Ona karşı namaz kılabilir miyiz? Kılabiliriz. Mahsur yok. Kılmamak evla mı? <laughs> Evla. Niye? Ya insanız şimdi. Böyle şap gözüne ilişir falan. Ya o bulut, yağmur bulutu muydu ya? Başlıyorsun
Bulutu şu tarafa yapsalarmış iyiymiş falan.
gibi.
<laughs> Resim yaparken.
Ve orada bir ağaca rastlarsın. Ya ağacın boyunu fazla uzun etmiş ressam nasıl yaptıysa <laughs> veya çeken fotoğrafsa ya çeken biraz onu iyi çekmemiş, şu taraftan çekseydi dediğiniz gibi.
Bu ne ağacı acaba?
Yani namaza meşgul eder. Hatta şimdi siz dediniz ki muhterem olan cami, Kabe, minare bunlar muhteremdir. Mübarektir.
<laughs> Evet.
Bunları resim olarak kullanmak hem caiz hem caiz değil. Nasıl yani? Eğer resim olarak mesela Kabe resmini duvara astıysan caiz. Cami resmini almışsın duvara asmışsın yükseğe caiz. Ama cami ve Kabe resmini seccade üzerine yapıştırmışsan, onun üzerinde namaz kılıyorsan o caiz değil.
Namaz bile kılsan caiz.
Evet, namaz kıymetli ama sen namaz Kabe'ye karşı kılıyorsun. Ve yere sermek hakaret etmek demektir buyuruyor.
Mesela cami desenli halı diyelim.
Aha.
O olmaz o zaman.
Olmaz, o caiz değil. Orada o caiz değil. Yani elhamdülillah senelerdir Türkiye Gazetesi, tgrt FM, TGRT TV, TGRT belgeselde anlatıla anlatıla o Kabe resimli seccadeler azaldı. Zaten onu şeyler basıyordu. Önce Japonlar, sonra Hong Kong'dan basılıyordu.
Çinliler basıyor.
Çinliler basıyordu. Adamın derdinde değil ki, baktı ki alıcısı var. Basıyor getiriyor, basıyor getiriyor falan. Suud'dan geldiği için hacıdan geldik falan. Hiç alakası yok. Halbuki kitapsız kafirler basıyor, tamam mı? Şakır şakır da aynı şekilde onlar alıyor falan. Neyse Türkiye'den götürüyorlar veyahut da oradan almıyor seccade ya da Türkiye'de. Hatta onun bile Mustafa Bey, ben çocukluğumda hatırlarım. Genç kızlar genellikle böyle seccadede işlerlerdi el işiyle, nakışlı.
Evet. Evet.
Yani o bile şey, çünkü namaz kılarken otomatik olarak görüyorsun. Ha orası bak biraz fazla açık kalmış, dengeli değil diye başlarsın aynı şekilde yorum yapmaya. Onun için düz sade olmalı.
Düz, sade olmalı değil mi?
Evet, düz sade olmalı.
Dolayısıyla yerde ve yere serilen eşyada yastık, sergi, mendil, para, mektup pulları üzerinde ve cep, çanta, dolap gibi kapalı yerlerde ve elbisenin göbekten aşağı kısımlarında bulunup böyle resimler bulunursa caiz olup göbekten yukarıda bulunması, asılması haramdır. Canlı resimleri. Yani bu belden yukarıda bir insan, bir hayvan resmini o şekilde aynı şekilde yapmak haramdır buyuruyor. Kadın resimlerini ve avret mahalli açık resimleri şehvetsiz de olsa her yerde kullanmak ve bunlara şehvetle bakmak da haramdır. Hadikada deniyor ki üzerinde yazı hatta bir harf bulunan kağıdı, örtüyü, seccadeyi yere koymak, yere sermek tahrimen mekruhtur. Bunları her ne için olursa olsun kullanmak ve yere sermek hakaret etmek olur. Hakaret etmek için sermek veya kullanmak küfür olur. Duvara yazmak, yazıyı asmak caiz olur denildi. Canlı resmi bulunan elbiseyle namaz kılmak da mekruhtur buyuruyor. Şimdi zaman zaman TGRT FM'de dinleyicilerimiz diyor ki efendim bulamıyoruz. Ha. Ya iyi de arkadaşım sen bununla dertli olursan gidersin mağazadakine diyorsun ki çocuğuma ben resimli aynı şekilde elbise arıyorum. Yok. Peki çıkıp gidiyorsun.
Resimsiz arıyorum.
Başka bir şeysine de bakmıyorsun onun.
Evet.
Çıkıyorsun. Bir iki tanesi gidince hemen o aynı şekilde atölyelere veyahut da fabrikaya arar. Arkadaş bana müşteri gidiyor, dönüyor. Bana resimsiz lazım.
Şunun düzlerini de gönderin, sadelerini de gönderin.
Kabe resmi, Kabe resmi. Millet istiyor muydu onu? Kabe resmi seccadeler. Şimdi sadesini istiyor. Niye? Öğrendi çünkü. Sen gayret edersen resimsizin de mecburen çıkarır. Çünkü adamın derdi para kazanmak. Senin dinine uymuş, uymamış o önemli değil onun için. Onun için önemli değil.
Yazı da resim hükmünde olur mu? Veya yazısız olması daha mı iyi olur?
Yazısı olması daha iyi tercih edilmiştir. Yani çünkü
Yani resim değil diyebilir adam. Sadece yazı var arkadaş filan.
mümkün mertebe yani insanı meşgul edebilecek şeylerden sakınmışlar. Sakınmışlar. Ama resim kesin. Resim kesin. Buradan anlaşılıyor ki üzerinde Kabe, cami resmi ve yazı bulunan seccadeleri namaz kılmak için yere sermek caiz değildir. Bunları zinet için duvara asmak caizdir bak. Caizdir. İslam dini insanlarla alay edilmesine ve canlara tapılmasına ve gençlerin fuhşa sürüklenmesine, evlerin baştan çıkarılmasına alet olan insan resimlerini, heykelleri haram etmiş, canlıların anatomik parçalarının ve bitkilerin ve her çeşit fizik, kimya, astronomi, inşaat resimlerini helal etmiş, serbest bırakmıştır. Hani bazıları diyebilir, efendim böyle diyorsunuz da ama buralarda kullanılmaz, bu kullanılır. O kullanıla gelmiş. İlimde teknikte lazım olan resimlerin yapılmasını, bunlardan fayda elde etmeyi emir buyurmuş. İslam dini her şeyde olduğu gibi resimleri de faydalı ve zararlı olmak üzere ikiye ayırmış. Tamam, faydalı ve zararlı. Efendim resim külliyen değil, faydalısı var mı? Var tabii ki. Zararlısı da var mı? Var. Her şeyde olduğu gibi burada da aynı şekilde olmuştur. Dolayısıyla resimli yani elbise veya tişört neyse kullanmak ve seccadelerde de Kabe cami resmi kullanmak uygun değil.
Seccade veya. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, her iyilik için 10 mislinden 700'e kadar sevap yazılır. Her kötülükse bir misli yazılır. Allah onu affederse hiç yazılmaz.
Kutb-ı medar makamı hilafet makamına münasip olan kemalat-ı asliyenin, asıl olgunlukların zilleridir. Kutb-ı irşat makamı imamet makamının kemalatı zilliyesidir. Zilli kemalatıdır. Kutb-ı irşat yukarı çekilerek son mertebeye kavuştuktan sonra nefsi kulluk makamına iner. Ruhu da Cenab-ı Hakk'a müteveccih olan bir müntehidir ki ferdi kemalatı kendisinde toplamıştır. Kutb Muhammedül Meşrep'tir. Zatın tecellisi Muhammediler içindir. Kutbu Ebdal İsrafil aleyhisselam'ın ayağı altındadır. Muhammed aleyhisselam'ın ayağı altında değildir. İnsanın latife-i kalbi hakikati camiadır. Alemi halk ile alemi emrin kemalatını camidir. İkisinin kemalatını kendisinde toplamıştır. Dinde reformcular tarafından ve cahil, ahmak kimseler tarafından uydurulan bid'atlerden sakınmalıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bid'at sahibi olanlara, yani Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ve onun dört halifesi zamanlarında bulunmayıp da dinde sonradan meydana çıkarılan, uydurulan sözleri, yazıları, usulleri ve işleri ibadet olarak inananlara, yapanlara ve yaptıranlara hürmet eden, dirilerini ve ölülerini metheden, bunları büyük bilen, dini İslam'ı yıkmaya, dünyadan kaldırmaya yardım etmiş olur buyuruyor. İmam-ı Rabbani kuddise sirruh. İmam-ı Rabbani ki büyük alim ve veli, kararmış gönüllere şifa oldu sözleri. Bu zat buyuruyor ki, saadete kavuşmak Allah'ın Resulüne uymakla olur ancak.
İslam'dan zerre kadar ayrılan bir kimsede saadetten iz olmaz, harika gösterse de. Onun göstereceği harikulade haller, onu iki cihanda felakete sürükler. Kim ki Resulullah'a hakkıyla tabi olmaz, yarın mahşer gününde azaptan kurtulamaz. Şu birkaç günlük ömrü Allahü Teala'nın beğendiği şekilde geçirmeye bakalım. Bir kimsenin işinden Rabbi razı olmazsa, ölmesi hayırlıdır onun yaşamaktansa. Uydurmamış olsan da İslam'a her halini, Hak Teâlâ görüyor senin her ef'alini. Hazırdır ve nazırdır elbette Cenab-ı Hak ve senin her işini görmektedir muhakkak. Kullara ne oldu ki bile bile bunları korkmadan işliyorlar haram ve günahları. O haramı işlerken birisi görse eğer, o işi işlemekten hemence vazgeçerler. Bir kuldan utanıp da Allah'tan çekinmemek, Müslümana yakışan bir hal olmasa gerek. Öyleyse ey evladım, imanın çıkmasından Allahü Teala'ya sığınmalı hep insan. Ve sık sık La ilahe illallah söyleyerek icap eder imanı an be an yenilemek. Günah işler içinde tövbe edip her sefer Allahü Teala'ya yalvarmak icap eder. Hem de bu istiğfarda etmeli ki acele, belki başka müsait bir vakit geçmez ele. Bir hadisi şerifte buyuruldu ki aynen, aldandı, ziyan etti, yarın yaparım diyen. Bu ömür, insanların büyük sermayesidir. Onu yarar işlerle değerlendirmelidir. Dinden kıl ucu kadar ayrılık mevcud ise, kendini tehlikede bilmelidir o kimse. Allah adamlarından birisini bularak, ona tabi olmalı her işte tam olarak. Ona karşı gelmekten sakınmalı pek fazla. Yoksa istifadesi olamaz ondan asla.
Onun tek bir işini hor görmek, beğenmemek öldürücü zehirdir. Titremek, korkmak gerek. Ey oğlum! Sen bunları bilirsin belki biraz. Fakat sırf bilmek ile hiçbir şey kazanılmaz. Bir hasta ilacını öğrenebilir fakat onu kullanmadıkça bulamaz yine sıhhat. Onun o hastalığın ilacını bilmesi onu iyi etmeye yetişmez tabii ki. Bütün nebilerin ve bütün alimlerin hep bildirdikleri şeyler işlemek içindir hep. Bilmek mahşer gününde fayda etmez insana. Bilakis hüccet olur azap yapılmasına. Bid'at itikadı. Bid'at itikadı yanlış, sapık inanmaktır. İmanın bozuk ve sapık olmasıdır. Müslümanların çoğu bu kötü hastalığa yakalanmışlardır. His organlarıyla anlaşılamayan, hesapla ulaşılamayan şeylerde akıl yürütmek ve aklın yanıldığı şeylere inanmak insanı bu hastalığa sürükler. Her Müslümanın itikatta mezhebin iki imamından birine, yani Maturidi veya Eş'ari mezhebine tabi olması lazımdır. Bu iki imamdan birini taklid etmek insanı bu hastalıktan kurtarır. Çünkü ehli sünnet alimleri rahimehumullahü teala aklın ermediği bilgilerde yalnız Kur'an-ı Kerim'e ve hadis-i şeriflere uymuşlar, akıllarını yalnız bu ikisinin manalarını arayıp bulmakta ve anlamakta kullanmışlardır. Bu manaları eshab-ı kiramdan, onlar da Resulullah'tan öğrenmişler ve öğrendiklerini kitaplarına yazmışlardır. Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde açıkça bildirilmiş olan bir şeye inanmayan veya şüphe eden kâfir, Allah'ın düşmanı olur. Açık olarak bildirilmemiş, şüpheli olan emirlere yanlış mana vermek bid'at olur. Kur'an'dan, hadisten yanlış mana çıkarana bid'at sahibi denir. Kendi anladıklarına, düşüncelerine Kur'an, hadis diyene zındık denir. Bu yanlış anladığına inanan bid'at sahibi olur. Böyle şey olmaz, aklım kabul etmez derse kâfir olur. Bir harama mübah diyen kimse bir ayete veya hadis-i şerife dayanarak söylüyorsa kâfir olmaz. Bid'at sahibi olur. Ebu Bekr ile Ömer'in hilafete seçilmeleri haklı değildi demek bid'attir. Hilafete hakları yok idi demek küfürdür.